Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün hep beraber BİM otuz Temmuz Salı günü resmi kataloğunu inceliyoruz. Hep beraber başlayalım. Yarım yağlı yoğurt yüz kırk dokuz, yarım yağlı toz peynir iki yüz elli dokuz, tam yağlı taze kaşar peyniri iki yüz yirmi dokuz, az yağlı bidon yoğurt altmış iki elli, yarım yağlı ayran kırk iki elli, yarım yağlı eritme peynir yüz doksan dokuz, lor peyniri elli dört elli, laktozsuz kefir kırk yedi elli, taze peynir otuz altı elli, dev yumuşak şeker otuz dört elli, limon kremalı yulaflı bisküvi kırk iki elli, zeytinyağlı ve kekikli sandviç kraker yirmi altı elli, kakao kremalı yulaflı bisküvi otuz yedi elli, çikolata kremalı tam buğdaylı bisküvi yirmi dokuz elli, kakaolu fındık kreması yüz yirmi dokuz lira. Evet arkadaşlar, bugün hep beraber BİM marketleri otuz Temmuz Salı günü resmi kataloğunu inceledik. Ben Deniz, sizler için buradayız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi, sevdiklerimizle paylaşmayı ve kanalımızdaki bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın lütfen.